Uçurumun dibinde gibi bedenim. Çekiyorum, çekiyorum, çıkarmaya yetmiyor gücüm. Ah benim bozkır güneşim. Yüzümün boşluğunda hep seni arar dururum. Kırılır dökülür hayallerim. İnancım azalır. Kalabalıklar içinde yalnız kalırım. Dokunmak isterim yüreğime. Uzatırım ellerimi. Son bir gayret, son bir ümitle. Uçurumlar aman vermez. Dokunamadığım sen misin gülüm meğerse. Ve ben yaz ortasında üşürüm. Gerçekler gün gibi vurur durur solgun yüzüme. Ve ben seni deli gibi özlerim. Akşamlar düşer gözlerime ve ben korkarım. Soğuktan korkarım, geceden korkarım, yokluğundan korkarım. Kapalı kapılar ardında ağlar, sabahların olmasını beklerim. Uyku girmez gözlerime, kalbini örterim kalbimin üzerine. Düşerim bir rüyanın peşine, yollarım kısalır, ömrüm uzar. Düşerim sen güneşime, ellerinde canımı ararım, gözlerinde kendimi ararım. Şımarır içimdeki çocuk. Unuturum korkularımı, seninle büyürüm, seninle. Ve içinde bulunduğum geceyi unuturum, unuturum.